Herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz artık savaş kapımızın eşiğine gelmiş durumda. Suriye her geçen gün tam düzeldi derken karışmaya da başladı. Bununla ilgili Türkiye savaşa girer mi, girmez mi bilmiyoruz ama artık ortam her geçen gün daha da gerilmeye ve daha da farklı boyutlara el vermeye başladı. Bunun için şunu söylemek gerekiyor özellikle. Türkiye artık bir genel af kapsamına girmesi gerekiyor ve pek çok konuda infaz düzenlemelerin olması gerekiyor. Cezaevlerinin doluluğundan olsun, adalet sisteminin yoğunluğundan olsun ve pek çok kişinin adil yargılanmamadan dolayı bunun bir an önce gelmesi gerekiyor. Şimdi bugünkü olan haberde de biliyorsunuz Selahattin Demirtaş yeni tutukluluk süresinin kalkmasını, yani tahliye olması yönünde bir talepte bulunmuştu daha önceleri ve bugün de o talep yine reddedildi, reddedildi anlaşıldı arkadaşlar. Yani baktığımız zaman bazı kesimler işte tamam reddedilmesi daha iyi ve hatta tahliye talebi olsaydı daha sıkıntılı süreçler olabilirdi diyorlar. Ve bazı yine asılsız haberlerde işte DEM Parti'nin yani sadece terör örgütüyle ilgili bazı infaz düzenlemelerin olması gerektiğini, hırsızmış, dolandırıcıymış veyahut da ne suç olursa olsun cezaevinde kalsın, sadece teröristlerle, terör gruplarla ilgili bir takım düzenlemeler gelsin gibi asparagas haberler çıkmaya başlıyor. Bu konuda çıkan haberleri kesinlikle rivayet etmeyiniz. Çünkü böyle bir söylemde siyasetçiler bulunmaz. Kendisini daha kötü diğer insanlara karşı kötü göstermek de istemezler. Bu yüzden zaten DEM Parti şunu diyor. Yani Türkiye genelinde bir genel af olması gerektiğini savunuyorlar genel olarak. Yani genel affın olması gerektiğini savunuyorlar. Ve ona göre de her zaman bunları dile getiriyorlar. Diyorlar ki Türkiye'de bir genel af olsun, bir infaz düzenlemesi olsun, pek çok insan cezaevlerinden çıksın diye zaten söylemleri de oluyor. Bunun dışında diğer söylemlere kesinlikle inanmayın arkadaşlar. Şimdi yani baktığımız zaman çoğu kişi bu Temmuz ayından umutlu ama şunu söyleyeyim, artık önümüzdeki hafta veyahut da bu ay sonunda büyük ihtimalle meclis tatile girecektir ve ondan sonra da artık meclis tatili bittikten sonra Ekim gibi bazı konulara konuşmaya başlarlar. Zaten fazla uzamaması gerekiyor. Ağustos, Eylül ayında yani terörsüz Türkiye'nin ne, ne sonuçlara gideceğini, ne evrelere dönüşeceğini hep beraber bekleyip göreceğiz. Zaten daha fazla uzarsa sıkıntılar da olabilir. Biliyorsunuz bunun için bu işin bir an önce bitmesini, hızlı bir sonuçlanma olmasını istiyorlar arkadaşlar. Tüm kesim olarak bunları zaten söylüyorlar ve dile getiriyorlar.
Bunun için baktığımız zaman bazı konularda hızlı bir ilerleme, hızlı bir gelişme olabilir. Onun dışında yani Temmuz ayından bitmek üzere Ağustos, Eylül ayında herhangi bir umutlanma olmasın diyelim. Cezaevlerinin dolu olması zaten kimsenin umurunda değil. Eğer böyle bir şey olsaydı onuncu yargı paketinde bunlar verilirdi. Burada sorulması gereken soru aslında şu olması gerekiyor. Tamam, onuncu yargı paketinde çok güzel sonuçlar beklenirken neden bunlar verilmedi de ileri tarihe atıldı? Buna bak, bak bunu konuşmak gerekiyor aslında. Olan olmuş, biten bitmiş. Bunları konuşmak lazım. Neden acaba kimlerin yüzünden veyahut da ne beklentilerden dolayı veyahut da ne gibi konulardan dolayı arkadaşlar bu onuncu yargı paketinde söylenenler, verilen sözler tutulmadı. Şimdi baktığımız zaman kime mikrofon uzatılsa, kime kamera çevrilse herkes kendini haklı olarak gösteriyor ve biz her şeyi yaptık ama diğer taraflar yapmadı diyorlar. Şimdi baktığımız zaman yani burada tek bir partiyi suçlamanın bir anlamı yok. Bana göre buradaki tüm partiler de bu infaz düzenlemesi gelmemesi için hem fikir içinde olduklarını ben kendi düşünceme göre söylüyorum. Çünkü yani sadece AK Parti'nin bunu getirmemesi değil, diğer partiler hep beraber birleşerekten bunu kabul ettirebilirler. Bunu söylemek öncelikle önemli bir konu. Buraya dikkat çekmek gerekiyor. Bu yüzden pek çok kişinin o beklediği arkadaşlar bir Temmuz ayındaki düzenleme olmayacak. Şimdi bunu mahkum aileleri değil, mahkumlar zaten dile getiriyor. Onun dışında pek çok devlet adamları bunu biliyor. Yani çıkıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz isteyip veyahut da kürsüye çıkan milletvekilleri bunu tüm milletvekillerine söylüyor. Cezaevlerinin dolu olduğunu, insanların yerlerde yattığını, uyuz hastalığı gibi pek çok hastalıkların kol gezdiğini dile getiriyorlar. Yani burada Sağır Sultan bile duymuş olması lazım bu cezaevindeki yani ortamın kötü olmasını, insanların yere atmasını herkes biliyor. Zaten bunu Adalet Bakanlığı da ceza tevkif evleri de çıkıp resmi olarak yayınladı. Dedi ki ne? Bizim cezaevlerinde yüz bine yakın kapasitesi fazlamız vardı. Bu baktığımız zaman hangi cezaevindeki kişi biz yazarsa, hangi cezaevine sorduğumuz zaman kapsamının iki katı olduğu söyleniyor. Kapsamın yani verilen kapsamın iki katı olduğu söyleniyor. Ranzalar üç kat yapılmış. Çoğu insanlar yani atıyorum altı kişilik yerler on iki kişiye çıkarılmış. yirmi kişilik yerde altmış kişi attıklarını söyleyenler var. Baktığımız zaman her taraf tıka basa dolu. Zaten kapalı cezaevleri ayrı bir yoğunlukta ve açık cezaevleri daha da ayrı bir yoğunlukta. Yani baktığımız zaman Her taraf sıkıntı. E bunun içinde bir herhangi bir devlet büyükleri tarafından atılan adım var mı? Yok. Veyahut da herhangi bir şu an için çalışma var mı? Yok. Ne üzerine duruyorlar? DEM Parti öncülüğünü yapıyor. Diğer partililer de hepsi peşinden koşuyor. Bir komisyon kuralım diyorlar. E bu kurulan komisyon yani mahkum ve mahkum ailelerini mutlu edecek bir komisyon değil. Bu kurulacak komisyon yani terörsüz bir Türkiye için yapılacak olan çalışmalar veyahut da işte terör örgütlerinin affedilmesi konusu. Zaten belli başlı üst düzeydeki insanlar geri Türkiye'ye geleceklerine ben inanmıyorum. Yine baktığımız zaman şöyle bakıyoruz. Yani silah bırakmaya gelen sözde dağlara gezen insanların üstleri, kıyafetleri, kaşları alınmış. Sakal tıraşları çok mükemmel şekilde, saç tıraşları güzel bir şekilde olmuş. Vallahi yani baktığımız zaman bunların pek dağdan inen bir terörist gibi olduğunu söylemek zor. Baktığımız zaman oradaki insanlar göbekli bebekli. Bunlar hep dikkat edip bakmak lazım. Zaten devlet büyükleri bunları görüyordur. Geldiler bir artık tiyatro gibi şey yapıp gittiler. Bakalım ne olacak? Bunları ileriki zamanlar bize gösterecek. Fazla uzatılmaması lazım. Dediğimiz gibi Suriye'de sıkıntı var. Bizim önceliğimiz artık Türkiye'de yani iyi bir şekilde bir infaz düzenlemesi yapılması gerekiyor. İnsanlara ikinci bir şans verilmesi gerekiyor. Tamam, böyle devam edelim. Herkes suçlansın. Eminim, bak ciddi söylüyorum, böyle devam edilirse iki yıl içinde Türkiye'nin yarısı cezaevinde olur. Bak bu abartısız olarak söylüyorum. Eğer böyle devam edilsin, cezalar fazla fazla olsun, tutuklu süreleri uzasın. Hemen hemen yani şu an baktığımız zaman bir milyon civarında tutuklar, mahkumlar var. bir milyon civarında. Şimdi baktığımız zaman yani pardon, tutuklu, hükümlü ve denetimli olan bir milyon var. Tabi sabıkalı olanlara baktığımız zaman iki milyon. Ya bu geçen seneye göre baktığımız zaman yüzde yüz artmış. Yani bu sene artan şey seneye dört milyon, ondan sonra sekiz milyon olacak. Nereden baksak yani seksen kişiden on kişi olacak. Veyahut da baktığımız zaman ailelere vurduğumuz zaman hemen hemen yarı yarıya gelmiş olur. Her ailede yani neredeyse sabıkalı bir insan dolaşıyor olacak yani. Sadece olay bu değil. Baktığımız zaman buna sadece yorumlamamak gerekiyor. Bunu sadece vurgulamamak gerekiyor. Ve pek çok yönden de bunu araştırıp da düşünmek gerekiyor. Tamam, şartlı tahliye yaptın, gönderdin, bu mahkumlara birer iş bulmak gerekiyor. Devletin görevi bu. Daha çok suç oranı artmaması için veyahut da bu insanların yani olmaması için.
Bunlar gerekiyor. Şimdi Demirtaş red verildi yani tahliyelerine diye sordukları zaman bu gayet normal gibi kalıyor. Bana göre ben bunu normal görüyorum. Yüksel Dağ'dan Demirtaş'a yani red geldi. Tahliye olmamaları yönünden. Bana göre çok çok basit. Neden derseniz o kadar değişik basit suçlu olup da tutuklu olan yüzlerce insanlar var. E baktığımız zaman onlar her zaman dilekçe yazıyor. Tutukluluğumda tutuksuz yargılanmak istiyorum diye. Yapmıyorlar. Yani tutuklu yargılamak bence pek mantıklı bir olay değil. Ondan sonra insanı kelepçesini takarsın, denetimi tabi tutarsın, mahkemesini devam ettirirsin. En azından dışarıda çalışsın, ailesine bir katkıda bulunabilsin. Bunları görmek gerekiyor. Evet Selahattin abi, sana aramadım. Sen de beni arasaydın keşke. Yani ben yoğundum. Sonra aklıma geldi, unuttum. Arkadaşım aradı, onu da açamadım. Canlı yayında sana, sana döneceğim. Ondan sonra ne yapmamız gerekiyorsa ona göre devam etmeye çalışalım. Yani mahkum aileleri de birleşme, birlik olma ve hatta mahkumlarla bu durum yok arkadaşlar. Bu hiçbir zaman olmadı, hiçbir zaman da olmayacaktı. Buna emin olabilirsiniz. Bundan elli sene bile geçmiş olsa yine mahkum aileleri ve mahkumlar pek arkadaşlar bu konuda birbirlerine yani destek olacağını sanmıyorum. Şimdi Türkiye'de çoğu olaylara görseniz bile gördüm demeyin, şahit olmayın. Çünkü yani Türkiye'de bir mahkemede sanık olarak yargılanıyorsanız oradan beraat etmeniz veyahut da ceza almamanız baktığımız zaman sıkıntılı. Genelde ceza alırsınız arkadaşlar. Yani evlatlarınızın değeri yok mu dediğiniz zaman bunu devlet büyüklerimizin oradaki kalabalığa göre ve infaz düzenlemesine vermemesine göre bakmak gerekiyor. Şimdi şunu genelde söylüyorlar. Tamam, biz insanlar suç işledi, onları serbest mi bırakalım? Yani devlet büyükleri bunu söylüyor. Serbest mi bırakalım? Cezaların bu kadar arttırılmasının sebebini de şunu gösteriyorlar. Caydırıcılık özelliği olsun diye. İnsanlar bir sene olan suçu on seneye çıkardığımız zaman herhangi bir de bir suç işlemiyorlar diye baktığımız zaman, arkamıza dönüp baktığımız zaman bunun doğru olmadığı tezinin farkına varıyoruz. Yani insanlar bir senelik olan suçu yüz kişi işlerken şu an o suçu devlet on sene yapmış. Ama bir seneyken yüz kişi işliyorsa şu an on sene o ceza yaptığımına rağmen bir kişi işliyor. Yani buradaki konu cezanın arttırılması caydırıcılık bir suçu olmadığını, yani daha caydırıcılık bir etkisi olmadığını yüzde yüz göstermiş oluyor o zaman baktığımız zaman.
Yani suçları arttırmak caydırıcı bir özellik değil. Önemli olan orada insanlar cezaevine girdiği zaman orada ne diyor? Ceza tevkif evleri ve ıslah evleri. Burada insanları cezaevine girdiği zaman eğitiyoruz. İşte suçlara karışmaması için seminerler yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Bunların bir kalıcı bir özelliği olmadığını görüyoruz. Şunu yapabilirler. Bir insan on sene ceza almışsa bir iki sene yattıktan sonra gel kardeşim sen iyi hallisin deyip onu eğitimlere tabi tutabilir. Dışarı çıktığı zaman takip edebilir. O insanı erken tahliye edebilirler. Yurt dışında bunu yapıyorlar. Parası olanlar zaten parasını verip çıkıyor. Parası olmayanlar da belli bir süre sonra şartlı tahliye oluyor onlar. Baktığımız zaman bunlar çok. Ama bizim Türkiye'de ne diyor? İşte iyi halli mahkum olursan sana altı ay veya bir sene erken oranın idaresi sana erken tahliye verebilir diyor. Yasada bunu belirtiyor. Türkiye'de örneği var mı arkadaşlar? Var mı? Tek tük vardı. Var mı şöyle şu cezaevindeki mahkumlar cezalarını altı ay kala erken çıkıyorlar. Bak bu suç işledi diye bunu göndermemişler. Var mı öyle duyumunuz var mı? Yok. Varsa yazın arkadaşlar. Şuradaki cezaevindeki mahkumlar çıkıyor deyin. altı ay ve bir sene erken çıkıyor deyin. Bilelim. Ama hep şu şey var. Yani hayal var veyahut da bir hikaye diyelim var. İşte Hatay'daki cezaevindeki mahkumlar işte denetim bir yıl değil üç yıl uyguluyormuş. Veyahut da işte Adana'daki cezaevi orada altı ay erkenden insanları tahliye ediyormuş. İyi ben şuradaki atıyorum Mersin'deki cezaevine gitseydim, bulunsaydım şimdi tahliye olurdum gibi bu hikayelere inanmayın. Şimdi yani mahkemeniz olduğu zaman arkadaş yazmış. Ankara beş Ağır Ceza Mahkemesi duruşmaya bile çağırmadan bana ceza verdi maalesef demiş. Şimdi bu cezayı verdiği zaman avukatın yoksa buna itirazda bulunabilirsin. Benim savunma hakkımı almışlardır. Benim savunmadan cezam verilmiştir diye bunu yazdığınız zaman otomatikman bunun iptal olması gerekiyor. Eğer avukatınız bu duruşmaya katılmamışsa. Eğer cezaevindeyseniz sizi sevk bir sistemiyle de bağlamamışlarsa bu sizin için daha iyidir. Yazarsınız. Ben filanca tarihte filanca cezaevindeydim. Mahkemeye çıkmak istiyordum ama beni mahkemeye çağırmadılar ve mahkemeye çağırmadığı halde avukatım olmadığından ve yüzümü okumadığında savunma hakkım elimden alınmıştır. Ona göre mahkemenin yeniden yargılanmasını ve savunma hakkımı bana vererekten kendimi savunma yapmak istiyorum diye dilekçenizi yazarsanız Mahkemenize, infaz hakimliğine, ona göre sonuçlanırsınız. Veyahut da istinafa gitmişse istinafa, Yargıtay'a gitmişse Yargıtay'a bu şekilde dilekçenizi yazabilirsiniz. Buradan da olumlu dönüşler alır mısınız? Bir şey diyemem. Bazıları alıyor, bazıları almıyor. Niye diye baktığımız zaman adalet sistemindeki bir artı birin her yerde iki yapmadığı görülüyor yani. Bununla ilgili ne diyelim ki? Bazen susmak bile en güzel cevap oluyor. Maalesef diyoruz. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre diyoruz arkadaşlar. Af ve infaz düzenlemesi muhakkak şart. Çünkü insanların artık özgürlüğe kavuşması gerekiyor. O kalabalık dolu dolu yerlerde gençliklerini çürütmemeleri gerekiyor. Pırlanta gibi insanlar var. Efendi insanlar var. El ayağı düzgün insanlar var. Kalbi tertemiz olan insanlar cezaevinde hayatları bitiyor. Görmemizden gelmemek gerekiyor. Zengin değil diye haberlerde bunun haberleri yapılmıyor. Video çekilmiyor. Ama zengin bir insan içeri girse tahtada yattı. Aman üşümesin, işte aman bilmem ne olmasın. Çocuğu babasız doğum günü geçirdi. Annesiz doğum günü geçirdi. İşte bunun gibi benzeri bir sürü olaylar oluyor. Niye? Fakir diye. İşte zengin diye herkes peşinde duruyor. Ama fakir garibanın içeride yatmış. Hadi bana gösterin. Şu an bu kadar televizyonda konuşulan kişilerin yirmi kişilik ya da altmış kişi mi yatıyor acaba? Bir sorun. Söyleyin bakayım bana. Veyahut da on kişilik yere tek başına mı kalıyor? Bunları bir araştırıp sormak gerekiyor. İnsanları eşit davranmak gerekiyor. İnsanları kültür farklarına göre, paraya göre ayırmamak gerekiyor. Eskiden ne yapıyorlardı? Hani diyoruz ya işte sen sarışınsın, yeşil gözlüsün diye Avrupa bunları vurmadı diyoruz ya. Eskiden ne yapıyorlardı? Çok eski çağlarda da kadınları gömüyorlardı. Çok daha da eski çağlarda sen işte siyahisin, sen beyazsın diye ayrım yapıyorlardı. Şimdi modern ülkedeyiz, modern dünyadayız. Şimdi param var mı, param yok mu diye ayrım yapıyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Anlatacak konu